Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda Mami var.
Merhabalar.
Bugün Mami ile birlikte F L Studio'yu kullanarak profesyonele yakın elimizden geldiğince beat yapmaya çalışacağız. Ee, bu videodaki asıl amacımız, ben buradan rastgele e, kendi isteğime göre sesler seçeceğim çeşitli olarak. Bu sesleri seçtikten sonra Mami arkadaşımız da bu sesleri mixleyerek güzel bir beat elde etmeye çalışacak. Umarım işinize yarar. Siz de bu videoyu izleyerek F L Studio'nun nasıl kullanıldığını da bir nebze olsun öğrenmiş olursunuz. Aklınızda yani bir takım şeyler canlanır. Beğenirseniz de beğenme butonundan beğenebilir. Bize destek çıkmak için de abone ol butonundan da abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Lafı fazla uzatmadan e, videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamıza girdik, programımıza girdik. Şimdi buradan Mami'nin bana seçenek olarak sunacağı bazı seslerin arasından ben seçim yapacağım. Şimdi yavaşça seçmeye başlayalım.
Ee, evet, burada kicklerimiz var. Onlardan bir tanesini seçebilirsin.
Şimdi burada kick seçeceğiz. Hemen bir kick seçimi yapalım. Ben tabi e, sesleri dinleyerek karar vereceğim arkadaşlar. Çok da alakasız bir beat yapmamak için.
Kanka mesela çok özel mesela tak diye bir tane seçsen rastgele.
Yaparım.
Bir tane vuruyor böyle.
Yaparım o zaman.
Tamam yap.
Arkadaşlar gözüm kapalı seçeceğim şu an. Dinlemekten vazgeçtim. Gereksiz bir gaza geldim. Seçtim. Gözümü kapattım, vurdum, otuza geldi. Hayırlı olsun.
Şimdi bunu atıyoruz. Sırada clap var. Alkış sesimiz.
Aynı taktik. Seçtim.
Ee, şimdi sırada hat'imiz var. Onu da buradan seçelim. Şimdi sırada snare sesimiz var. Bu da videoların sonuna koymak.
Evet, şu an ses seçimlerimiz bitti mi?
Davulu seçtik. Davul bitti. Şimdi de e, loop yapacağımız sesleri seçiyoruz.
Toplamda kaç tane sesimiz olacak?
E, bir tane sonuna sub bass koymak dahil toplamda sekiz tane sesimiz olacak.
Okey, hadi bakalım.
İlk dördünü şu an seç, e, sub bass'ta koyacağız bir tane. Onunla birlikte beş olacak. Geriye üç tane sesimiz kalıyor. Arkadaşlar bu arada bu sesleri e, F L Studio'yu indirip sıfırdan kurabilirsiniz. Hiçbir eklenti, hiçbir sample olmadan yapıyoruz.
Güzel güzel, beğendim, evet. İyi, iyi, iyi. Bilgi arkadaşlar, bakın ben size dedim. Evet, şu an basımızı seçeceğiz.
Basımızı seçtik. Şimdi sırada.
Ee, şimdi ses seçme işlemi benim bitti. Buradan şarkının akorunu ve hızını, B P M'ini seçeceğiz. Onu da Yunus arkadaşıma seçtireceğim.
Evet, şu an seçiyorum.
Ee, şu an sana şarkının B P M'ini seçtireceğim. Buradan istediğin bir hızı hazır olarak hemen seçebilirsin.
Seçiyorum. Ee, yüz kırk olsun ha.
Tamam, yüz kırk olsun. Şimdi bir tane akor seçiyoruz. Şimdi burada farklı farklı sesler var. Bunlardan birini seç.
Tamam, yine aynı taktik. Rastgele. Şöylemesin. Evet, ben seçtim.
Şimdi bir tane daha ses seçiyoruz.
Evet, seçtim. Oo, iyi, iyi, değil mi?
İyi, tamam. Kafi hocam.
Okey.
Şimdi son bir tane daha seçtireceğim. Evet arkadaşlar, üç farklı ses seçtik. Şimdi seslerimiz bitti. Bunlara notaya döküp mixlemeye geçiyoruz.
Mixlemek karıştırmak mıdır hocam?
Evet. Boş yapma bir daha.
Tamamdır. Evet, şu an arkadaşlar burayı bir tık hızlandırılmış falan izleyebilirsiniz. Çünkü burada anlatacağımız bir şey kalmadı. Burada artık sizin doğaçlamanıza kalan bir şey. Ee, şu an Mami'nin ve benim de desteğimle doğaçlama güzel bir şarkı, güzel bir beat çıkartmaya çalışacağız.
Arkadaşlar şimdi beatimizin F L Studio'da yapılacak işleri bitti. Şimdi sadece mastering işleri kaldı. Bunu da sizlere göstermeye gerek yok. Çünkü o ayrı bir kategori gibi bir şey oluyor yani. Haftaya da bu şarkının bitmiş halini, tamamıyla dinlenebilecek kıvamdaki halini sizlere sunacağız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz. Bu şarkının düzenlenmiş halini, daha dinlenebilir bir şekilde olmuş halini haftaya kanalımızda bulabilirsiniz. Telifsiz bir şekilde indirip videolarınızda falan kullanabilirsiniz. Bir başka videoda, bir başka haftada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.